Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar hepinizin kandilini kutluyorum. Daha nice kandillere sağlıkla, sıhhatle ulaşmayı diliyorum. Sağlıkla, sıhhatle Ramazan'a kavuşmayı nasip etsin Rabbim. Dedikten sonra arkadaşlar yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum. Şöyle yapımında Himalaya yün kullandım. Renk numarası da şurada arkadaşlar 73 446. Yeleklik için son derece güzel bir yün ve arkadaşlar kalınlığı ideal. Renk olarak da benim çok hoşuma gitti. Bu yüne uygun olarak da 3 numara Tunus tığı kullandım. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Bunu istediğiniz uzunlukta yapıp örneği üstüne ilmekleri ayarlayıp fazlasını kesebilirsiniz. Ben yine küçük bir parçada anlatım yapıyorum. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Hemen ilmeklerimi topluyorum. 2 tane kenar ilmeğimiz için ilmek çıkardım. Her bir örneğimiz 3 ilmek üzerine. 1, 2, 3. Pardon. 2 tane arada ters örgümüz için ilmek çıkardım. Yine 3 tane örneğimiz için, 2 tane aradaki tersler için, 3 tane örneğimiz için ve yine 2 tane kenar ilmeği için. Bu şekilde modeli kurarken de ayarlayabilirsiniz. 17 tane ilmek topladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bu topladığımız sayı tek sayı olacak arkadaşlar. Dönerken ikisini birlikte aldım. Sonrakileri normal bir şekilde topluyorum. Şimdi ben buna ters örgü örmeden hemen modeli yapmaya başlıyorum. Ama yelek vesaire yaptığınız zaman ucuna 3-4 sıra ters örgü ya da farklı bir tunus işi lastik yaparak başlayabilirsiniz. Ben şimdi zincirin üstüne hemen bir sıra ördükten sonra modelimi kuruyorum. Modelimizin ilk sırasında tığımda bir tane ilmeğim var. Hemen çeviriyorum, bir tane ters örüyorum. Bu bizim 2 ilmek kenar ilmeğimiz.
3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Çeviriyorum. 2 tane ters. Bu sıramız 3 düz 2 ters. Bu şekilde tamamlıyoruz. Bundan sonraki sırada modelimizi yapıyoruz. En son 3 tane düzümü ördükten sonra bir tane ters, kenar ilmeğimi düz olarak şöyle ikisini birlikte alarak örüyorum. Şimdi topluyorum ilmekleri. Şu düzle tersi ikisini birlikte alıyorum. Diğerlerini normal bir şekilde topluyorum. Şimdi bu sırada farklı bir tekniğimiz var. Yine tığımda bir tane düz çeviriyorum, bir tane ters örüyorum. Burada 3 ilmeğimiz var. 1, 2, 3. Bu 3 ilmeğimi şimdi tek olarak örüyorum ama böyle ilmeği üstten alarak değil, şöyle tığı arkaya çıkararak göbeğinden battım. Bakın şöyle içinden çıkardım. Yanındakini de aynı şekilde tığı arkaya çıkarıyorum ve ilmeğin bakın içinden göbeğinden batarak 3 tane ilmek çıkardım. İpimi öne alıp 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Tekrar buradaki 3 ilmeğimi aynı diğerinde yaptığım gibi şöyle bakın burada bunun ortası var. Şu ortadan batıyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. 2 tane ters yine. Burada da aynı şekilde 3 ilmek, 1, 2, 3. Sıra sonuna kadar. Sonrasında bir tane ters, bir tane düz. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi ilmeklerimizi geriye toplarken örneğimizi yapıyoruz. Yine şu iki ilmeğimi birlikte alıyorum. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Şuradaki 3 ilmeğim var. Onları birlikte alıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Bu arada 2 ilmeğim var. Onları tek tek şöyle 1, 2.
Tekrar bir zincir çekiyorum. Şu 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 2 ilmeğimi tek tek alıyorum. Bir zincir, 3 ilmek birlikte, bir zincir, 2 tane kenar ilmeğim. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi bu sırada kesme yapmıştık. İlmek toplama sıramız. Hemen kenar ilmeğimi yine ters olarak bir tane ördüm. Burada bir zincir çekmiştik. O zincirin şöyle içine batıp bir ilmek çıkarıyorum. 3 tane topladığımız ilmeğin üstünden bir ilmek çıkarıyorum. Burada yine bir zincir çekmiştik. Oradan bir ilmek çıkarıyorum. Burada 2 tane ters örgümüz var. Hemen çeviriyorum tığımı. 1, 2. Yine bir zincir çekmiştik. Ona batıyorum, bir ilmek. Tepeden bir ilmek. Buradan bir ilmek. Çeviriyorum. 2 tane ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde zincir tepelerinden birer ilmek çıkarıyoruz. Eksilttiğimiz ilmekleri yerine koyuyoruz. En son yine bir tane ters, bir tane düz. Şimdi yine topluyorum ilmeklerimi. İlk baştakini ikisini birlikte alıyoruz. Diğerlerini normal bir şekilde topluyoruz. Örneğimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi bu ördüğümüz sıra ilk sırada 3 düz 2 ters örerek zeminimizi hazırlamıştık. Şimdi bu sırada hem ilmek topladık hem bakın 1 2 3 düz, 1 2 ters, 1 2 3 düz, 1 2 ters. İlk sıramızı tekrar yapmış olduk. Şimdi yine bir tane kenar ilmeğimi ördükten sonra şunda yaptığımız gibi buradaki 1 2 3 ilmeğimin göbeğinden batarak 3 tane ilmek çıkarıyorum. Arada 2 tane ters. Yine buradan da aynı 3 ilmek, 2 ters, Yine 3 ilmek, bir ters, bir düz. Modelimiz yukarıya doğru ilerledikçe kendini gösteren bir model. Şimdi yine toplarken ilk ikisini şöyle birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 taneyi birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2 taneyi birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine 3 taneyi birlikte. Bakın birlikte iki örnek yaptık. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bundan sonraki sırada yine aralardan birer zincir çektiğimiz yerlerden ilmek çıkarıp yine diğer örneğin zeminini hazırladığımız sıra. Gördüğünüz gibi bu şekilde modelimiz devam ediyor. Şimdi bu sırada hemen tekrar bir kere daha yapıyorum. İki kenar ilmeğimi ördüm. Hemen zincir çıkarmaya, ilmek çıkarmaya başladım bakın. Aralardan birer tane. Yine iki ters. Bu şekilde arkadaşlar bunu toplayıp döndükten sonra aynı örneğimizi yapıyoruz. Ben şimdi kamera arkasında yaptığım büyük parçamı alıp geliyorum. Bu da kamera arkasında hazırladığım büyük parçam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz son derece kolay ve düzgün bir tunus işi model. Yelek için, özellikle büyük yeleği, çocuk yeleği için modelimizin arkası yine düzgün. Etek ucunda kıvrılma sıkıntısı yok. Şu kıyılar muntazam. Şöyle tığla bile arkadaşlar yelek yapıp şu aralardan tığlayarak hiç iğne iplik kullanmadan dikebilirsiniz. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir modelde, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.